Söylüyorum. Yani onun için cemaat-i Müslümin adeta böyle slogan gibi bir söz, cennetin yolu sünnettir. Sünnet Resulullah'ın yolu demektir. Cennete nereden gidilir? Resulullah nereye gitti? Cennete. Sen cennete gitmek, Resulullah'ın yanına gitmek istiyor musun? Evet. Nereden gidilir? Yolundan. Efendimiz bir yol takip etti. Oradan cennete gitti. Başka da cennetin yolu yok. Cennet haktır. Cennetin yolu tektir. O da Resulullah'ın yoludur. Binaenaleyh Efendimiz şu anda cennette, dünyada nesi var onun? Sünneti. Binaenaleyh cennetin yolu sünnettir. Ama efendim bize öyle demiyorlar. Bize ne diyorlar? Biz ne dediklerini biliyoruz. Diyenler de biliyoruz. Efendim şimdi fitne zamanıdır da sünnet zamanı değildir de. Fitne zamanıdır deyin. Ortalığı, meydanı fitneye, fıska, fucura terk edelim. Sünnetleri ortalıktan çekelim. Öyle mi? Efendim fitne uyandırıyorsunuz. Beyler şu anda uyanmayan fitne var mıdır? Olmayan isyan, yapılmayan günah kalmış mı yahu? Şu Allah'ın Rabbul Alemin olan Allah'ın mülkünde rahmeten lil alemin olan Muhammed Mustafa'nın sünneti fitne oluyor, öyle mi? Bunu söyleyen hoca neyin hocasıdır acaba? Bu neyi konuşuyor acaba? Hangi akla hizmet ediyor? Efendim fitne. Örtünene diyor ki sen fitne yapıyorsun. Halbuki fitneyi yapan örtünen değil, örtünmeyendir. Bir yerini, hiçbir yerini göstermeyen birisine sen dikkat çekiyorsun diyor. Halbuki çekmiyor ki, bak örtünmüş tepeden tırnağa, gösteren dikkat çekiyor. Gösterene gidip de bak kardeşim sen buranı gösteriyorsun, buranı belli ediyorsun, bu doğru değil demiyor da göstermeyene söylüyor. Niye? Herhalde görmek istiyor onun için. Veya başka benim bilemediğim sebebi var. Ne olursa olsun. Evet. Allah-u Teala hepimize hidayet ihsan eylesin. Allah-u Teala bizleri hidayetten kaydırmasın, saptırmasın. Demek ki Allah'a ibadetle emrolunduk. Allah'a ibadetin çaresi Resulullah'a ümmetliktir. Ona uymaktır. Yani Resulullah'a uyarak Allah-u Teala'ya ibadet edeceğiz. Böylece Allah'ın rızasını kazanacağız. Biz bu rızayı kazanıp kazanmamanın imtihanındayız şu anda. Ölene kadar devam ediyor bu imtihan. Son nefeste bu imtihan son bulmuş oluyor, bitmiş oluyor. Allah-u Teala hepimizi rızasını kazanan, onun için Resulünün sünnetine mümkün mertebe en ileri bir dikkatle, bir gayretle, bir azimetle o sünnete sarılan, böylece rızasını kazanan kullarından eylesin deyip.